Herkese yepyeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plant versus. Zombies üçüncü bölümden devam ediyoruz. Bağırıyor peze. Evet. Evet arkadaşlar, size şimdi şöyle göstereceğim. Bu sefer sırada şey yok. O ısırgan otundan mı neydi? Ondan yok. Onu koymadım. Çünkü size şunu göstermek istiyorum. Belki bu bölümü geçemeyebiliriz. Çünkü dokuzuncu bölüm biraz zor. Yani bir de dokuzuncu kısım. Nasıl söyleniyor oğlum bu? Ben bilmiyorum. Ee, böyle hızlı hızlı toplayalım. Bu sefer bundan aldım çünkü ilk başta bu lazım oluyor.
The zombies are coming.
Buradan geldi. Şuraya ekeceğim ki zaten ileride direkt patlasın. Bu arada bunu ne kadar çok uzağa dikerseniz bu zombi gelecek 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 ölecek ya. Bu zombi öldükten sonra diğer zombiler gelecek. Çünkü bak kafa hala oynamıyor. Onu da oradan takip edebilirsiniz. Bu o kısımda da çok fazla şey harcamış olursunuz. Aman toplamış olursunuz şu pea shooter'dan. Yine ikili sıra yapacağım. Ee, dur bunu şimdi koymayacağım. Bak hala ölmedi gördüğünüz gibi. Çünkü bu çok mantıklı bir şey. Evet. Ee, bunları gelsin. Size şunu göstereceğim. Bu çok iyi bir şey. Repeater. Bakın şimdi. Bak. Tak tak. Tak tak. Tak tak. Bir kilo atıyor. Çok iyi. Evet. Aa, şimdi. Bunu buraya ekleyeceğim. Dur bunu ekleyeceğim şimdi. Çıktı. Bunu nereye ekelim? Dur. Gelsin bir tane daha zombi de ondan sonra ekeriz. Bak buradan geldi. Bunu da şuraya ekeceğim ki hemen gelen bir tane şeyi öldürsün. Bu sıraya şundan, bu sıraya bundan, bu sıraya da bunu donduran şeyden yapacağız. Güzel oluyor. Bu yüzden bunu direkt öldürüyor arkadaşlar ikili olduğu için ama bu çok önde. Belki yiyebilir bunu birazcık. Hatta belki o kadar bile yaklaşmayabilir. Yani biraz güneş sıkıntısı var yine. Ama şunu ekleyeceğim. Evet. Tamam. Bu sırayı bitirdik. Evet, şurası kalmış. Ama şimdi çok kolay bir şekilde iki yüz kasacağız. Hatta iki yüzden fazla bile kasabiliriz. Evet, arkadaki geldi. Şimdi o arkadakini hemen öldürmemiz lazım şundan. Ee, nasıl yapacağız? Oh. Patla bir patla hocam, patla hocam, patla hocam. Bunu ancak şununla falan ayarlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Yiyen aynen aynen yiyen. Heh, tamam tamam, çok güzel. Ama oynamasaydık gördüğünüz gibi gidecekti. Yani o onu yiyecekti, o şeyler gidecekti. Ama şuraya bir yine geliyor bundan. Yani bu direkt bitirecek arkadaşlar, bunlar çok güzel. Demir kaskıdan gelecek mi? Demir kaskıdan. Aynen. Hadi gelsin ya, hadi yaklaşsın ya. Şöyle bir yapalım. <clears throat> Bak bak onu, onu nasıl öldürüyor bak. Ama bak sen niye onun önüne geçiyorsun ki ya? Ama bak yine de onu öldürdü gördüğünüz gibi. Buraya bu kısmına da full böyle şunlardan ekleyeceğim. Yani bu deste güzel. Oynayın. Kafasını bir kafasını <laughs> Onu yiyecek biraz. Yapacak bir şey yok. Hadi hadi. Bir tane daha güneş lazım. Aynen. Bu arada mouse'un oynadıkça mouse'un imleci çok kocaman oluyor. Allah Allah. Evet. Bu kısmı da böyle şekilde bitirdim. Bak kaç tane? bir, iki, üç, dört. Bu ikili attığı için dört tane şu an full atmış oluyoruz. Şöyle şimdi. Ne gördüğünüz gibi aynen yine çok fazla kastık. Ha bak yine onlardan ondan geliyor. O yüzden burada patlayacak. Bunu atlayacak. Eğer atlayabilirse atlayacak. Burada tam geldiğinde patlayacak bu. Yani bak şimdi. Lan. What? Bug'a mı girdi? Neden öyle bir şey oldu? Dur onda patlama lütfen, onda patlama, arkasındaki bak. Atla. Evet evet lan. Tamam. Bayağı güneş çıkıyor. Bu arada tam çıktığında toplamazsanız kayboluyor. Az önce şuradaki olduğu gibi. Kayboluyor direkt arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı toplayın. Sonuncu final kısmına geldik. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim.
Ve dokuz yüz yirmi beş tane güneş yaptık. Ve bu bölümü de güzel bir şekilde geçmiş olduk. Kolay bir şekilde geçmiş olduk hatta. Hatta şöyle bir bine tamamlayalım şunu ya. Bin yapalım, bin. Ve burada son şey, o da patlayacak. Evet, bir yazı geldi. Bakalım bu yazı neymiş. Hello, ee, yani merhaba. Ee, bir şey hakkında çalışma falan diyor. Bütün her şeyle at, saldıracağız falan diyor. Bu e, bilimci bir tane zombi vardı, onu biliyorsunuzdur. Öyle bir şey söylüyor yani. Ve bu sadece yine hatır biliyorsunuz onlarla saldıracağız. Yani bunları ekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağım. Şu kısmı şunlardan ekleyeceğim. Lan nereden geliyorsun? Nereden geliyor lan? Bu kısmını şundan ekleyeceğim. Tamam, onu öldürüyorum. Repeater'lar çok güçlü ya. Bak Cherry Bomb. Bu çok güzel oldu. Hani kardeşim hadi. Şimdi bunu buraya koyalım. Bunu da buraya tamam. Bunu da buraya koyalım. Bunları da buraya ekelim. Hadi. Haydi bakalım. İki tane oldu. Çok güzel. onuncu levelde de işte böyle mini game tarzına geçiyorsunuz. Bunu ben aslında öldürmek istiyorum da çok boş ver. Zaten bunların hepsi öldürüyor onu. Hatta şu sıraya full mu yapsak lan? Aynen. Efsane olur ha. Aynen aynen. Şuraya full onlardan yapacağım. Dondurmayı şuraya yaparız. Bunları şuraya koyalım. Bunu da şuraya şöyle koyalım hani şey etsin. Dört tane oldu. Hatta bunu buraya şuraya koyabiliriz. Hatta dur lan. Bunu ben niye buraya koyuyorum? Bunu al sen bir ye. Bunu şöyle koyalım. Şöyle öldür. Şimdi ye. Kaç tane geliyor? Kaç tane kaç tane? Yiyin oğlum yiyin.
Bu şuraya full şundan daha yapacağız. Ay yanlış yere koydum. Şuraya basacaktım, yanlış ki koydum. Şundan koyalım. Camper'mış ismi. Ben şundan koyalım. Bunlar kandırıkçı. Bunlar kandıracaklar böyle diyecekler. Bundan bu gelecek, bu zıplayacak, pat ölecek sonra. Sen böyle kardeşim. Lan. Ama hocam ayıptır ya. Ha. Baksana. Sen şunu yesene. Normalde şeyden gelmesini istiyorum. Bunları ben hemen şöyle öldürmek istiyorum ya. Uf, şuraya baksana çok güzel. Bam. Efsane patladı. Şuraya şundan koyacağım. Ama çok fazla harcamayalım ki. Yoksa sonra şey yaparız yani. Anladınız siz. Yemeği gideriz. Öyle. Hatta şunu şurada parkulamam lazım. Hayır. Sen sen öleceksin öleceksin daha nereye gidiyorsun? Niye? Lan! Tamam çok güzel. Patlasın hocam, patlasın. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Sen de sen de öl. Bunu harcamayacağım. Sen atlasana. Çok harcasım var da. Şöyle bir şey yapalım. Lan on yedi ya. Bir patlar diye düşünüyorum. Neyse özel yapalım. Ben bir tane toparlıyorum. Şöyle yapalım. Şöyle bak tam sıra yapıyoruz. Çok iyi ya. Kardeşim sen boşa geliyorsun gibi geldi bana. Hop. Hop onu da koydum. Hop. Oy. Şey yapalım. Başarım kazandım. Hatta kardeşim sen de şöyle falan. Ve artık gece bölümüne geçmiş oluyoruz arkadaşlar. on birinci günde. Ha, birinci gün yok ya. Ben bunu bence hiç söylemeyeyim. Bu sıfır güneş istiyor. Bunu e, sadece geceleri, aynen gece olmuş ve geceleri kullanabiliyorsunuz.
Ne bileyim. Tamam kardeşim tamam. Ben İngilizcem iyi değil. O kadar şey değil. Evet, şöyle bir desteyle yapıyoruz arkadaşlar ve şöyle söyleyeyim. Ee, burada bunlar işe yarıyor mu? Aynen yarıyormuş, tamam. Şimdi arkadaşlar bu <clears throat> menzili çok uzak değil, değil diye hatırlıyorum. Şurada falan gelince vuruyor diye biliyorum, öyle biliyorum arkadaşlar. Ve gece olduğu için Sunflower'lar sadece bundan geliyor. Bunlardan kasabiliyorsunuz. Bunları da yıkarsanız bunlar kırılıyordu galiba. Kırılınca onlardan çıkıyor işte. Onları vuruyorsunuz. Bakın şimdi göstereceğim size. Aynen. Gördüğünüz gibi menzili şuradan falan başlıyor diye biliyorum ya. E, yalan olmasın şimdi. Ve ikinci gece, ha pardon birinci e, gece, birinci sabah, ikinci de gece oluyor. İkinci gece birinci bölüm olarak oluyor arkadaşlar. Allah Allah Allah, kaçırıyordum az kalsın. Bu sıfır. Güneş istemiyor. Direkt ekiyorsunuz bana. Ve bu direkt buraya gelince öldürüyor zaten. Aynen. Ben bir ara eskiden oynadığımda yiyor zannediyordum. Hemen gidiyordum bir tane ekmek çalışıyorum şunlardan hızlı. Şimdi bunlarda e, güneş çok fazla lazım olacak. O yüzden şöyle hızlı hızlı bunlardan ekleyeceğim güneş istemedikleri için. Güneşleri de harcamamak lazım. Birazcık birazcık ses kısmam lazım ya. Evet. Şimdi şöyle. <clears throat> Bir dakika. Ee, tamam ya. Şöyle çift sıra yapacağım. Bunlara hiç gerek kalmıyor çünkü. Bunlar yine güçlü. Bunların büyük halleri de vardı. Böyle brrrr. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Evet. Şimdi bu sırayı full şeyle doldurmam lazım ya. Bunu ekmem lazım. Çünkü o dediğim gibi kupa, kuklalar geldiği zaman sıkıntı oluyor çünkü. Bu bunlar kır, kırılmıyor. E, bunlar şeyde kırılıyordu. Bu Plants versus. Zombies'in ikisinde kırılıyordu. E, çünkü kuklalar biraz sıkıntı yapıyor arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Çok sıkıntı geldi. Sıkıntı adam geldi, sıkıntı. Oğlum çok sıkıntı lan. Bir anda kardeşim ye ye. Gevur. Enayi parası. Heh. Evet, size dediğim gibi şimdi artık bu bölümlerde bunlar açıldı arkadaşlar. Buradan böyle kendinize bir çiftlik gibi bir şey yapıyorsunuz. Oradan böyle bir şeyler kasıyorsunuz falan. Şöyle şöyle hızlı bir şekilde öldürelim ya. Gel sen de öl ya.
<clears throat> Sonra Amerikan futbolu sanki oyuncusu gibi bir şey geliyor arkadaşlar. O böyle bayağı hızlı koşuyor koşuyor koşuyor. Onu daha her şeyini kırman gerekiyor. O yüzden o bayağı sıkıntı. Evet, yine ondan geldi. Ya da şunu kaldıralım. Bu zaten bu kadar şey yapamıyor biliyorsunuz. Evet, bu sırayı full bitirdik. Buraya bunu ekleyeceğim. Lan öldü zannettim ha. <laughs> Şuraya bir patates ekeceğim. Evet. Şöyle bunları toplamamız lazım. Ee, hemen bakalım şöyle hızlı hızlı. Şöyle bir patates. Yani şöyle hızlı bir şekilde diğer sıraya da geçelim. Ve şu arkaları artık kaldıralım. Evet, son stage'imize geldik. Bölümümüze yani. Evet, gördüğünüz gibi o mayınlardan kalktılar. Mezarlıktan. Bunlar kolay kolay yiyemez ya. Şöyle alalım. Lan. Çok hızlı yiyor bu şey yaptı. Evet, bu da şans, e, bu güneşin bir düşük hali. Bakın gördüğünüz gibi iki yüz otuz tane şey topladık. Bu güneşin bir küçük hali, bir küçüğü ama yirmi beş yirmi beş veriyor. yirmi beş miydi on beş mi ne veriyordu o güneşten. iki yüz seksen tane şeyimiz olmuş. Yok pardon. Neydi lan? Evet. Bu kısmı şimdi yaptık. Şimdi bu full bunlardan ekerseniz bunlar bu ikisi her türlü şey vermiş oluyor. Şöyle yaparsınız. yirmi beş her şeyi buraya ekersiniz. ellilik de buraya ekersiniz. O şekilde yaparsınız daha mantıklı olur. Bakın bunlar yani on beş on beş veriyor. Az veriyor ama yine de güzel güzel kasıyoruz. Biraz az veriyor.
The zombies are coming. Brains.
Yani keşke ilk başta şunu başlasaydık. O daha mantıklı olurdu bizim için aslında. Bir de bunlar yavaş az yavaş veriyor herhalde, öyle hatırlıyorum. Yavaş yavaş çıkıyor işte bunlar.
Brains.
Yok, buna koymayacağım bu sefer. Bundan koyacağım. Evet, gördüğünüz gibi bunu bir, bir iki tane falan çık çık yapıyor bazen. Öldüremez zaten. Ha, gördüğünüz gibi menzili az önce gördüğünüz şuraya kadar gitti. Yani en fazla menzili oraya kadar.
Brains.
Zaten muhtemelen bunlar ileride lazım olmayacak bize çünkü bunlar gece olduğu için çıkmıyor diye hatırlıyorum. Bunlar hatta uyuyor diye biliyorum. Uyuyor diye hatırlıyorum. ikide miydi, birde miydi, öyle bir şey vardı. Bunlar normalde büyüyor diye hatırlıyorum ya.
Brains.
doksan beş. Böyle bunu da ekelim. Evet bak gördüğünüz gibi dediğim gibi büyüdüler. Şimdi bu bu sefer elli elli vermeye başlayacak diye hatırlıyorum. yirmi beş ile elli vermesi lazım şimdi. Bakalım kaç veriyormuş. Yani yirmi beş veriyor. Bu da, bu da büyüdü. Şimdi bu da büyüyecek, sonra bu. Teker teker gidiyor. Hem sen onu yiyemezsin, yiyemezsin.
Brains.
Böyle. Ve, e, bu motorlar ne kadar çok az, e, yani ne kadar çok az kullanırsanız, harcarsanız, e, o kadar çok bölüm sonu o kadar çok fazla size altın veriyor. Yani büyük paradan veriyor. Kaldıralım. Bu hala büyümedi lan şunlar. Şimdi büyür ama ya. Şurada bir tane ekelim. Bak gördüğünüz gibi büyüdü. Evet. Oldu.
Brains.
Hızlı hızlı bakın bunlardan da güzel şey kasıyorsunuz. Buraya bunu ekeceğim. Buradan çıkacak çünkü bu çıktığında ölsün diye. Bir tane şey gelecekti. Dans eden bir tane zombi vardı. O gelecek diye hatırlıyorum. Ama bunlar da gelmiyor yani. Şu hemen bir çıkmasını istiyorum. Çabuk çık, çabuk çık hadi lütfen. Aynen. Ha bu sonda çıkıyor. Doğru doğru. Sen sonda çıkıyor o zaman her zaman buraya ekeriz. Güzel. İşte bu biraz zorlayacak gibime geliyor. Öne geçmesin de. Ya şöyle yapalım ya. Neyse çünkü az bunu. Patlayacak zaten bu.
dokuz yüz yaptık, çok güzel. Bunu da buraya ekelim. Bunu da buraya ekelim. Full, evet, bütün korumalarımızı, bodyguardlarımızı yaptık. Şimdi full sıraya mayınlarla doldurmak kaldı. Ha, bir de şunlarla dolduracağız. Şöyle. Ama mayını değmezse güzel olurdu ama değecek artık, yapacak bir şey yok. Bunu buraya ekelim de birazcık. Oradaki lan telefon çalıyor. Evet, kusura bakmayın ya, telefon çaldı. Ben bir kaldıralım. Bunu buraya ekelim. Şöyle. Bu mayından da bir tane daha ekelim. Ondan sonra rahatız zaten. Ölsün bir, ölsün, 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 ölsün. Patlama, patlama. Ya patlama be. Oy oy, çok fena yiyor şu an. Adam üzüldü. Bu hatta biraz daha az kalıyor, ondan sonra fena yer.
Brains.
yedi yüz yetmiş beş tane, bin iki yüz yirmi beş hatta fazla şey olmuş. Güzel. Ya şöyle bir şey yapsam mı diye düşünüyorum da. Zaten bayağı fazla var. Bu sırada full ekeceğim. Sonra şunu kalmışına böyle yenileyelim bunu. Bunu artık kolay kolay eritiriz diye düşünüyorum. Bundan gelir muhtemelen şu gümüş pardan ya. Evet, çıktı. Ay, bu arkadaki çok yeni, yeni ya. Ölecek artık, yapacak bir şey yok. Neyse, oyalamış olduk en azından. Şimdi bir koysaydık güzel olurdu. Şöyle bir şey yapacağım. Mezardan çıkacaklar ya.
O çelenk bombayı almam lazım ya. Bir şeyin yerine almam lazım onu da. Zaten şu ikisi kalkacak. Muhtemelen diğerlerinde. Ay gitti o. Koy onu. Koy onu. Ben şimdi direkt tam yedim. Tam yedim, tekrar koyduk. Hadi şöyle. Şunu da ekelim de. Boş ver. Ve öldü bunlar da. Ve evet, size dediğim gibi en güçlülerden bir tanesi yani. Bu gece e, bitkisi olarak. E, bayağı uzun video olmuş. Bir sonraki videoda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.